Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scribble It oynayacağız. Şimdi öylesine bir yer gelelim. Şimdi bakalım. O canlıymışız bu sefer. Bakalım şimdi. Dur. Ay, yok, nasıl yazıyor? Aa, nasıl yani, neyse ya. Hızlı oyun. Oyun ara, oyun ara. Video çekiyorum. Arkadaş böyle oynayacaksınız, oynamayalım ya. Arkadaşlar ara veriyoruz şimdilik. Bir dakika, ne? Tamam. <clears throat> Şimdi videoyu durduruyorum. Başka bir oyunla karşılaşıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Among Us oynayacağız da. Ah, çok kötü ya. O Minecraft videosu niye silindi anlamadım ki ya. Of, of. Gerçekten moralim bozuldu. O Minecraft şeyi niye silindi videosu? Niye ya? Bakalım impostor olabilecek miyiz? Aha, kırmızı sandığı var diyecek. Aha, impostor oldum. Şimdi arkadaşlar şöyle ki impostor olmayanlar bakın. Biri illaki çıkacak şuradan bakın. İllaki biri çıkacak. İllaki. Aa, çıkmadı. Adam lan. <laughs> Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyenler yoruma yazabilir. Nereye at? Aha. Direkt mi? Bir dakikada çözerler. Yapıyormuş gibi yapıyorlar ya. Ne yapıyorlar sana şimdi? Bunlar niye hep orada ya? Şimdi.
Şimdi bakalım. Geri oraya gidiyorum. Ya yalnız biri yok mu diyecektim. Lila left the game. Hadi bakalım. Lila niye çıkıyor şimdi? Ha. Ne diyorlar bakalım şimdi. Şimdi videoda kanalım Şimdi. Nasıl çıkmıyor ya? Bir dakika. <laughs> Hiranları öldürme zamanı. Elektriği kapat. Hiranur yanına doğar. Evet, kestik Hiranları. Evet, şimdi. Aa, kırmızı mont yok olmuş. Olsun. Goril resmi olan profilli. Ya crewmate alırsınız. <laughs> Şimdi. Lan. Aa, oyun oynamıyorum. Ben çıkacağım arkadaşlar ya. Among Us zaten bayağıdır oynuyorum. Sıktı yani. Crewmate oldum diye değil bu arada. Zaten bayağı bir sıkıyordu benim. <clears throat> Şimdi.
Kaç dakika oldu video? 6 dakika olmuş. Tamam, devam edelim ya. 6 dakika azdır. O zaman Minecraft'la devam edelim. Hatta map oynayalım. Ne map'i olsun acaba? Şöyle eğer oynamamı istediğiniz map'ler varsa bana atabilirsiniz. Şimdi Survival, Puzzle, Mini Games, Build, Site. Şey olsun. Lan. Arkadaşlar şey olsun. Ya git sen. Parkur olsun. Shrink Parkur 3. Shrink Parkur 3. Şimdi hemen download. Evet. Cup cup çururup cup durup dup durup dup dap dap daram dap dap daram dap daram dap daram daram. <laughs> Mr. Bean var da o yüzden dedim. Evet arkadaşlar. 7,5 dakika olmuş. Az az 30 dakika yaparım bu videoyu. <laughs> Şaka o kadar olmayabilir. 20 dakika. Belki de şu parkur bitince videoyu kapatabilirim, üzgünüm ama zaten devamı gelecek, bu kadar da olsun yani. Size o 20 15-20 dakikalık video çıkartıyorum yani. Onu da şey yapın. Bu videonun başlığı ne olsun lan? Vallahi onu düşüneceğim ben ama sanırım Among Us, Scribble Leads ve Minecraft diyeceğim. <laughs> Şimdi zaten görüyorsunuz başlık öyleyse eğer. Bu arada FNAF oynamamı istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Abone şey olursunuz da bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Like atarsanız FNAF yapacağım lan. Hadi FNAF çekeceğim. Ben de FNAF oyunları var hatta. Ana dur lan. Ben map'i unuttum. Updata. Bu arada klavyem şöyle klavye. Bir dakika gözükmedi bende, dur. Klavye şöyle bir klavye. Bakın böyle maalesef şimdi böyle olacak. Bunu kullanıyorum şimdilik. Mouse'da böyle. Ve ben şimdi AppData'yı açtım. Minecraft'a tıkladım. Saves'a tıkladım. <laughs> Video survival yapmıştım o şeyin ismini. Ben buraları kesmiyorum. <laughs> İsterseniz sarabilirsiniz. Shrink Parkour 3 atalım şöyle.
Oo, biraz yüklenmesi zor. O zaman bu videoyu bu parkur bitince maalesef kapatacağım. Zaten parkur bayağı uzun gözüküyor. Bu bence size uygundur. Aa, Resource Pack'i de var. Dur lan, çok güzel bir parkur map'ine benziyor. Dur, Resource Pack'i de varmış. Texture Pack'i yani. Texture Pack diyelim. Evet, Resource Pack'i gel şöyle Shrink parkur Resources Resource Pack'se ben yine de şöyle yapıyorum. Ben biliyorum böyle olmayacağını da ben böyle yapacağım. Evet. <clears throat> Bura oldu. Burayı kapa, burayı kapa. Böyle yap. Tamam. Girelim o zaman. Arkadaşlar, ben burayı kesiyorum. Şimdi hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açılması için şey yapmıştım. Evet, şimdi bakayım. Kaydı durdurma. Tamam. Evet, kayıt devam ediyor. Devam diyoruz ve Shrink Parkur 3. Evet. Evet. Kayıt devam ediyor. Evet. Arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Sakinleş. Sakinleş. Oh, oh, çok kasıyor. Arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz bunu maalesef. Ben çok kasıyor çünkü. Oha bu ne? Ben bunu almak istiyorum. Bu ne? On, on, background ambient sound effects have been turned back on. Tamam, o kalsın. YouTube falan var. Tamam. Evet, kasmamaya başladı biraz ama hala kasıyor. Aha aldım. Havuçlu olta. Bir mi koyalım? Aha. Bu ne ki? Havuçlu olta. Hold and sen.
Güzel. Ne lan? Karımın content sharing kabul. Ne yapmam gerekiyor şimdi bu? Aha. Aha, yaptım. Ne oldu şimdi? Neyse. Dur, kayıt devam ediyor mu? <laughs> Ona korkuyorum şimdi, yine gider falan. Evet, devam ediyormuş, güzel. Nice job if you want falan. Oha, küçüldüm. Ha. Eli vereceğim diyorum ya. Tamam, küçülüyormuşuz. Da ben görüş mesafesini kısmıştım, hatırlıyorum. Lan. Aa, yine bir. Lan. Evet, geriden geldim. Hop, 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 hop. Görüş mesafesini açacağım parkur için. Parkur indirdim ben, değil mi? Kasıyor ya. Of, niye bu kadar çok kasıyor ya? Şimdi parkur map'ini şey yaptım. Niye parkur değil bu şimdi? Acaba buradan basmam gerekiyor. Bilmiyorum ki. Burayı da kapamış. Neyse, bir etrafı inceleyelim bakalım. Bir şey olabilir belki. Lan ne yapıyorum ben ya? Bir şey düşünüyorum. Shift'e basıyormuşuz ya.
Hadi. Anladım. Anladım, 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 anladım. Allah oldu. Arkadaşlar benim bir şey yapmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam. Şimdi. Değil mi, devam. Yani. Şimdi arkadaşlar ne yapmamızı istiyormuş bu acaba? Bunlar bir şey yok değil mi? Neyse, zaten kıramıyoruz. Bunun altlarında hiçbir şey yoktu şimdi. Burada yine bir şey var. Bir dakika. Eğer şurada küçülürsek ne olur? <laughs> Aha vallahi burada küçüldüm. O arkadaş var burada. Ha böyle geç. Aa! Bir dakika, anladım anladım, tamam. Ya, parkurda bu herhalde. Bilmiyorum. Jump boost mu? Vay be. Tamam. Ah be, yetişemedim. Hadi be, neyse. Şöyle, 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 şöyle. Evet, <laughs> fatal error vermiş. Tamam, şöyle. Ama ah, şöyle yapalım. Tamam. Şuraya çık, küçük. Ya yok, şurada küçük. Tamam, önce burada. Evet, gene geldik buraya. <gasps> Hayır. Bu video 30 dakikaya uzayacak maalesef. Ama sizin için iyi olabilir. <laughs> Sonuçta Pikachu Mikachu çok uzun videolar istedi. Ben de yapacağım. Hayır hayır, istemiyorum. Hadi hop. Şimdi şöyle. Aha, yaptım. Burada ne var? Kürek. Burada kürek var. Altta bir şey mi var? Diyecektim. Bum. Evet, bir de şuraya çıkacağım ben. Ha, lan. Ay ya. Of, anladım ya. Tamam, şöyle. Burada küçül. Olmuyor. Nerede küçüleyim peki?
Ne demişler bir dakika. Aha, YouTube'dan bir dakika. Ha, tamam. <laughs> Yorum geldi sandım be. Neyse. En son burada yün vardı. Niye bu var şimdi? Neyse. Bir de şu alta gideceğim ben. Hop. Altta sanırım bir şey var ve şöyle olmuyor ya. <clears throat> Şöyle yaparsak ilk önce şuradan büyüyelim. Şimdi şöyle yapalım. Küçül burada. Yani buradan oraya değildi. Şuraya gideceğimiz çok belli şimdi. Evet. Ondan sonra nereye gideceğiz bilmiyorum. Hop. Şöyle yapalım. Belki burayadır. Hayır, zıplaya. Ya niye ya niye ya niye ya niye ya niye ya. Öf, neyse. Arkadaş buraya da zıplayamıyorum ya. Ha, buraya geldim. Yine. Ha, ha! Lan ben bunu niye düşünemedim? <laughs> Güzel şimdi. Evet. Hadi. Ama <laughs> ya hayır ya, hayır ya. Ya hayır ya. Saymıyorum ben. Aman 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 aman. Aman yavaş aman yavaş. Ya ama niye ya, niye niye? Arkadaş bak. Şuraya zıplayamıyorum. Şuraya ya. Şuradan şuraya atlayacaksın. Zıplayamıyorum ya. Oo. Bak yine oldu. Bak yine zıplayamadım. <laughs> Ya. Aha. Nedir be? Hop. Speedrun yapıyorum diyelim. Dur. Speedrun yapıyorum şu an. Bu bildiğim puzzle ve yaptım. Uh be. Hayır, hayır.
Arkadaşlar geldim. 22 dakika olmuş lan, videoya bak. Ben bunu tek günde bitirebileceğimi sanmıyorum ama bakacağız. Aa, checkpoint geldi. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Videoyu ikiye böleceğiz. Daha sonra devam ederiz bu parkur map'ine. O zaman hoşçakalın. Zaten 25 dakika oldu neredeyse video.